Yakma kendini de hadi.
Ali Kıran başka sen misiniz? Hadi dağılın şimdi. Dağılın!
Komutan, sen bize niye çatıyorsun ki? Yaptıklarının hesabını sormayacağız mı bundan?
Bir sıkıntınız varsa gelirsiniz adam gibi karakola şikayetinizi edersiniz. Hadi dağılın şimdi. Serap Hanım. Hadi çocuklar.
Pakize, senin ne işin var ki ne burada? Niye geldin?
Sen geri dönmeyince merak ettim. Sağ olsun başkomiser de izin verdi. Diyor ki bir süre daha burada kalacakmışsın.
Hafız nasıl?
Hafız daha kalkmadı ama Cemşir yanında. Ben de buradan çıkar çıkmaz gideceğim. Bu herif yaptı değil mi? Başındaki bela bu herif miydi? Ramazan, seni neden burada tutuyorlar?
Hı. Gülüm sen git hadi ha.
Sen neden tuttuklarını söyle, öyle gideyim.
Pakize silah benim elimde.
İyi de senin silahın yok ki.
Ama dur azıcık ya. Oksijenliğin koymazsak mikrop neyim kapar ha?
Çok canım acıyor kız.
Bunlar var ya, bunlar zaten insan değil, hayvan bunlar, hayvan. Aslında ben hepsine sıkacaktım ama...
He, gördük nasıl sıktığını.
Bu işin buraya varacağı belliydi. Ama bu kadarını bilemedim.
Abo, vallahi ödüm koptu. Zıvanadan çıkmışlar, tövbeler olsun.
Cendermeler gelmeyeydi var ya, lime lime ederlerdi bizi.
Köylünün infiale kapılmasını anlıyorum da Kemal'in bu işi hanımın yaptığına inanmasına aklım almıyor.
Kim yaktırdı o zaman anasının evini, kim? Hanım günlerdir esip gürlüyordu. Vallahi günah kendi boynuna.
Kız Gülizar, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu hiç? He? Densiz densiz konuşma da höz.
Hanım hiç öyle bir şey yapar mı? Yo, o kadar uzun boylu değil.
Sen neredeydin dün gece bakayım ha?
Nasıl? Uyuyorduk işte.
He, uyuyordun öyle mi?
Ne yani, sen şimdi ne demeye ima etmeye çalışıyorsun? Ya ne demek istiyorsun? Yani Meryem'in evini ben mi yaktım? Bunu mu ima ediyorsun? Sen delirdin herhalde be. Tamam isteme zaman yeter.
Çok kötü oldu bu iş, çok. Kan girdi araya.
Sen mi yaptın Güllü? Evi sen mi yaktırdın? Cevap ver Güllü!
Katil!
Katil!
Bütün geceyi burada geçirdin. Fattum'a da ayıp oluyor artık. Hadi evimize gidelim.
Sen git Halide. Ben burada kalacağım.
Niye kendini işkence ediyorsun Kemal? Hem sen ne yapacaksın burada?
Anama verdiğim sözü tutmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu evi, bu bahçeyi başıboş bırakmayacağım.
Serap'ın nasıl bir yılan olduğunu sana yıllarca anlatmaya çalıştım. Ama inanmadın bana o zamanlar. Şimdi biliyorsun. Serap'tan bunun bedelini almadan huzur bulmayacağını biliyorum. Ama dün gece gibi kendini kaybetmeni de istemiyorum bir daha.
Hadi sen eve git Halide.
Ya sen Kemal?
Burada kalacağım. Bu evi, bu bahçeyi eski haline getireceğim.
Ya sonra? Hep burada mı kalacaksın? Ben ne olacağım? Bebeğimiz ne olacak?
Halide sonra konuşalım mı? Bunları konuşmanın sırası değil.
Tamam canım. Ama burada bir ailen olduğunu unutma. Bu zor günleri ancak bizimle atlatabilirsin.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.